Güncele kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programın bu bölümünde Çevre Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Baran Bozoğlu konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Emre Bey.
Evet, aslında konuşulacak çok fazla e, başlık var önümüzde. Bir tarafta e, Ankara'da çok tartışılan asbest konusu e, gündemde. Bunu biraz konuşacağız. Bir de Türkiye'nin e, bugünlerde sıkça gündemine gelen depremler. Depremlerle ilgili hazırlıklar ne aşamada?
Hı hı.
Sizler Çevre Mühendisleri Odası olarak e, siz bu konunun neresindesiniz? Ne yapıyorsunuz? Onları konuşacağız.
Hı hı.
Ama e, dilerseniz şu asbest tartışmasıyla başlayalım. Şimdi tabii konu hakkında pek çok şey yazılıp çizildi.
Hı hı.
Ee, bizim burada bugün konuşacağımız kısmı işin bilimsel boyutu ve e, ne olup ne bitti.
Hı hı.
Yani ne oldu, tartışma nasıl çıktı, nedir olay?
Hı hı. Ben tabii sözlerime başlarken Nazım'ın söylediği gibi kadınlarımızın yüzü e, acılarımızın kitabıdır demiş. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü e, bu sözle kutluyorum. E, tabii bugünkü konuşacağımız konu aslında birkaç haftadır Ankara'nın yoğun bir şekilde gündemindeydi.
Hı hı.
E, biz hala bugün bile bir e, öğrenci arkadaşımız Gazi Üniversitesi'nde okuyan e, telefon etti ve çok heyecanlı bir şekilde biz iki haftadır okula gitmiyoruz. E, çok tedirginiz ve gerçekten bir problem var mı, e, sıkıntı yaşıyor, yaşar mıyız diye sorular sordular. Geçtiğimiz haftalarda biz bu sorulara Çevre Mühendisleri Odası olarak maruz kaldık. E, tabii bu e, bazı konuların da tartışılmasını fırsatı yarattı bize. Yani asbest gibi önemli bir meseleyi tartışma şansımız oldu. Bu konudaki eksiklerin de görülmesini aslında sağladı. Nasıl başladı bu olay? Tabii e, odalarımız e, yirmi beş Şubat tarihinde havagazı fabrikasının yıkılacağını fark ettiler.
Hı hı.
Ve e, oraya dair bir farkındalık yarattılar. Yani havagazı fabrikasının asbestli bir yapıya sahip olduğunu ve yıkılacağını ifade ettiler. yirmi sekiz Şubat gününde oradan bir firmayla anlaşarak numune alındı. Katı numune olarak ifade ettiğimiz numuneler alındı. Ve numunelerin sonucunda da o bölgede bir asbest bir yapı olduğu ortaya çıkmış oldu.
Bu arada bir parantez açayım.
Olay aslında buradan çıkmış oldu, evet.
Şimdi e, herkes konuşuyor asbest asbest diye de nedir asbest onu e, bir anlatın.
Hı hı. Çok çok doğru. Aslında, aslında asbest şöyle bir şey. iki bin on yılına kadar Türkiye'de de yasak olmayan ve birçok yapıda kullanılan, marleylerden tutun da borularda da kullanılan, zaman zaman çatılarda kullanılan veya işte endüstriyel malzemelerin içerisinde yer alan bir madde. Bu madde aslında tarihsel olarak yüzyıllardır kullanılıyor. Ve aynı zamanda Türkiye'nin çeşitli yerleşim yerlerindeki toprakta da asbest olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla çok aslında kimyacılar için ve üretim yapan sanayiciler açısından çok da yararlı bir madde. Çünkü ısıya karşı çok dayanıklı bir mucizevi madde olarak da ifade ediliyor. Fakat solunması durumunda ciddi sağlık problemlerine yol açtığı ispatlanıyor ve bu yasaklanıyor. Bakın çok ilginç bir veri var, siz sordunuz diye söyleyeyim. Bir deney yapmışlar. Dünya Sağlık Örgütü kapsamında da bunlar yapılıyor. Ve tavşanlar da sürekli olarak bir yıl boyunca asbesti solum, solumasını sağlamışlar.
Bir yıl boyunca bu asbesti soluyan tavşanların yüzde yirmisi akciğer kanserinden hayatlarını kaybetmiş. Fakat aynı yöntemi tavşanlara bir yıl boyunca bu asbesti yedirmişler fakat hiçbir şey olmamış. Dolayısıyla yenmesi durumunda sıkıntı olmayan ama akciğere aldığınız zaman ciddi anlamda problem yaratan ve olumsuz etkisi olan bir durum. Şimdi dolayısıyla asbestten artık kurtulmamız gerekiyor. Şu an Türkiye'de altı milyon beş yüz bin civarında yapının asbestli olduğu biliniyor. Bu Çalışma Bakanlığı raporlarında da var. Dolayısıyla bunlar yıkılacak. Buna dair bir süreç yürütülüyor ve aynı zamanda da yapılan araştırmalarda bir milyon iki yüz bin tonluk da bir asbestli malzeme olduğunu Türkiye'de biliyoruz. Dolayısıyla bunların artık sökülmesi, sökülemediği durumlarda gerekiyorsa binanın yıkılması ve yeniden yapılması gibi yöntemler uygulanması gerekiyor. Bunda şüphe yok. Fakat bu e, havagazı fabrikası dair yaşadığımız olayda aslında odalarımızın çok güzel bir refleks göstermesi, bu konuda toplumu bilgilendirmesi, kamuoyunu bilgilendirmesi burada işçi sağlığı ve güvenliği açısından bir eksiklik olduğunu çok net bir şekilde aslında ortaya koydu. Bu noktadan sonra zaten yürütme durdurma kararı alındı. O yürütme durdurma kararı da çok doğru bir karardı, mahkemenin verdiği karar. Ve şu anda yıkım durdurulmuş durumda. Çünkü önlemlerin alınmadığı fotoğraflarla da ilgili odalar tarafından ortaya konmuştu. Dolayısıyla mesele böyle bir mesele. Fakat bu tartışma bize şunu ortaya koymuş oldu. Türkiye'de yıkılan binalara dair herhangi bir mevzuat çalışması asbest özelinde ne yazık ki yok. Yani
Evet, bu konuda bir ihale yapıldığı da söyleniyor hatta ve çok ciddi uzmanların görev aldığı belirtiliyor.
evet.
Bu konuda nasıl Türkiye?
Şimdi şöyle, aslında asbestle ilgili konuyu sadece iş sağlığı ve güvenliği açısından değerlendirmiş bulunuyoruz. Yani Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın içerisinde bir mevzuat var.
Evet.
Asbeste çalışanların maruz kalmaması, söküm işi yapılırken e, bu işçilerin asbeste maruz kalmamasını net bir şekilde söylemişler. Fakat bu e, işverenin inisiyatifine bırakılmış durumda. Yani ben e, bir binam var, çok eski bir binam var. Burada bir asbest riski görürsem, e, işçilerimi de korumak istiyorsam bu konuda Çalışma Bakanlığı'na bildirimde bulunmam, gerekli ölçümler analizleri yaptırmam gerekiyor. Ama bina yıkım ruhsatı alırken bu işlem benim için bir zorunluluk değil. Bakın bir örnek vereyim. Tuzla Belediyesi'nde e, yıkım ruhsatı alınması için gerekli belgeler. Çok ilginç bakın. Tuzla Belediyesi'ndeki belgeler. Dilekçe, su kesimi bilgisi, elektrik kesimi bilgisi, muhtarlık bina boş belgesi, fotoğraf, teknik uygulama sorumluluğu taahhütnamesi, Tarihi Eser Anıtlar Kurulu kararı e, ve e, moloz döküm e, miktarı ve aynı zamanda da belediyeye vereceğiniz paranın harcım miktarı. Yani bunun içerisinde e, asbeste dair, tehlikeli atıklara dair yıkım ruhsatı alınırken verilen hiçbir belge yok. İşte bizim temel eksikliğimiz burada.
Yani binaların yıkılmasına karar verilirken, yıkım ruhsatı verilirken mutlaka ve mutlaka asbest konusunda endişe, eğer şüpheli bir durum varsa ki bu e, özellikle e, iki binlerin başına kadar yapılan binalarda da bu riskin olduğunu biliyoruz. Bunların yıkılması durumunda bu risk her zaman değerlendirilmesi gerekiyor ve yıkım ruhsatı alınırken de bunun bir zorunluluk haline getirilmesi gerekiyor. Bakın çok ilginç bir olay var. Biz Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği çatısı altındayız biliyorsunuz.
Buyurun.
üç Ağustos iki bin on iki tarihinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü tarafından bir yönetmelik taslağı hazırlanıyor.
Hı hı.
Yapıların yıktırılmasına ilişkin yönetmelik taslağı tam da istediğimiz gibi aslında yapıların yıkılması dair bir taslak olması güzel. Yönetmelik haline dönüştürülmesi gereken bir taslak. iki bin on iki yılında T M O B'a görüşe gidiyor. Bizler de odalar olarak fikirlerimizi sunuyoruz. iki bin on ikiden beri bu yönetmelik çıkartılmamış durumda. iki bin on ikiden beri Türkiye'nin her tarafı yıkılıyor. Kentsel dönüşüm süreçleri yapılıyor. Fabrikalar belki yıkılıyor. Asbestli bölgeler yıkılıyor. Başka tehlikeli atık olan yapılar yıkılıyor. Ama buna dair e, yönetmelik, mevzuat Türkiye'de oluşturulmamış durumda. Çok büyük bir eksiklik.
Evet.
Yani siz kentsel dönüşüm sürecine giriyorsunuz. Evet, anlamlı. Riski değerlendiriyorsunuz. Çok anlamlı. Ama bu molozları, bu atıkları, bu binaları nasıl yıkacağınızı, nasıl yöneteceğinize dair bilgiyi oluşturmuyorsunuz. Bakın Karadeniz'deki, hatırlıyor musunuz, İstanbul'da geçtiğimiz günlerde bir haber yayınlandı. Her taraf moloz, her taraf inşaat atığı. Karadeniz'e gitmişler, bunları dökmüşler. Çünkü bunlara dair detaylı bir mevzuat, yöntem tanımlanmamış durumda. Kontrol mekanizması ne yazık ki yok. Mesele aslında mevzuatımızın gerçekten olmamasından ve bu konuya ilgi duyulmamasından kaynaklanıyor. Çok ilginç bakın.
Ya aslında bundan sonrasıyla ilgili bir uyarı yapmakta da fayda var.
Tabii, tabii ki, tabii ki.
Çünkü hani siz şunu diyorsunuz, e, Türkiye'de pek çok binada bu kullanıldı e, ve bundan sonra yıkılacak kentsel dönüşümle ya da başka bir sebeple yıkılacak binalarda bu asbest sıkıntısı iki bin öncesi binalarda karşımıza çıkacak diyorsunuz.
Evet. Çıkacaktır.
Yani bir mevzuat şart.
Kesinlikle öyle. Evet.
Bu bir.
Evet, bir mevzuat şart ve bu mevzuatın da hazırlama işini Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın çevre birimlerinin yapması lazım. Yani Altyapı ve Kentsel Dönüşüm Hizmetleri Genel Müdürlüğü değil, Çevre Bakanlığı'nın Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün bu konuda çalışması, teknik anlamda bunu beslemesi gerekiyor. Bu birinci meselemiz, birinci eksikliğimiz. Şimdi havagazı fabrikası özeline gelirsek, tabii söyledim ya, birçok yurttaş merak ediyor. Beni İstanbul'dan da bir arkadaşım aradı. E, yeğenim diyor Maltepe bölgesinde oturuyor. E, Muğla'dan e, gelemiyor iki haftadır oraya. Ne yapmamız gerekiyor, nereye ölçüm yaptırmamız gerekiyor diye endişelerini dile getiriyor. Şu anda e, yıkım durmuş durumda.
Evet.
Gerekli önlemler yeterince alındı mı? Bunu gözlemleyemiyoruz. Mahkeme zaten e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden bu belgeleri, bilgileri istedi. Burada savunma yapılacaktır. Ama şu anda bir tozuma yıkım faaliyeti olmadığı için e, havada lif olduğuna dair bir takım ölçümler de yapıldı. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız da bunu paylaştı, bazı laboratuvarlara yaptırdığını. Biz aynı zamanda bazı okulların, iş yerlerinin de bu ölçümleri yaptırdığını biliyoruz. Onlar kişiye özel raporları olduğu için açıklamıyoruz ama havada lif, asbest olduğunu gösteren bir ibare şu ana kadar görülemedi.
Evet.
Dolayısıyla şu an o bölgede e, Karantina tartışması yapıldı biliyorsunuz.
Evet.
Bölgenin karantinaya alınması doğru bir yaklaşım olmaz. Yani okullara gitmemek, iş yerlerini kapatmak için bu, bu söylemi söyleyemeyiz. Yani o bölgede insanlar hayatlarına tabii ki devam edebilirler.
Şu andaki verilerle olmaz diyorsunuz.
Bu konuda bir sıkıntı görmüyoruz. Elbette ki risk var. Risk zaten her zaman var. Şu ortamda da bu risk var.
Mutlaka ki.
Ama buna dair verileri ortaya koyup da konuşmak gerekirse şu anda böyle bir e, tehlike olmadığını öngörebiliriz. Zaten şöyle bir algı olmalı. Çok ilginç bakın. Birkaç e, haberde de okudum. E, geçtiğimiz günlerde Radyo ODTÜ lütfen bana kızmasın. Ben de bir ODTÜ mezunuyum. E, yolda da genelde dinlerim arabada. E, ODTÜ'de bir e, yurttaş bağlandı. Spiker konuşurken sizin oralarda asbest gazı var mı? İyi soluyor musunuz gibi bir söylemde bulundu. Başka yerlerde de duydum. Asbest bir gaz değildir. Asbest bir katı madde. Bizim gözümüzle göremeyeceğimiz çok küçük ve insanın ciğerlerine girdiği zaman o e, yapıları kapatacak, daha sonra as, e, tümörle e, hastalanmasına sebep olacak bir madde. Dolayısıyla bu homojen bir şekilde gaz şeklinde kenti kaplayan, o bölgeye doğru hızlı bir şekilde yayılan, sınıfların içerisine giren böyle bir şey yok.
Çünkü böyle bir korku oldu herkeste tabii.
Evet, öyle bir tedirginlik oluştu. Böyle bir şey yok. Bu bir katı maddedir. Uçup elinde sonunda bir şekilde e, bir yere konacaktır bu aynı zamanda. E, ama e, şunu söyleyebiliriz. Buradaki e, ifade edilen üç yüz elli ton asbestli malzemedir. Bu tabii ki şartnamede yazıyor. Bizim şartnamedeki bilgiyi kullanmamamız gerekiyor söylemimiz aslında şundan kaynaklanıyor. Bu binaya yıkıma girmeden önce, bu bina çünkü eski bir bina. Dolayısıyla burada bir asbest riski var. O nedenle de buradan katı numuneleri alınıp, yani mimar odamızın sunduğu gibi katı numuneleri alınıp e, laboratuvarlarda analiz edilip asbest nerede ne kadar var tespitinin yapılması, onun bilimsel rapor olarak kamuoyuyla paylaşılması gerekiyordu. Bizim için referans odur. Bizim için referans e, ihale şartnamesi değildir. Bilimselliği olmaz çünkü bunun. Birileri yazmış onu. Neye dayanarak yazmış? Belki daha fazla, belki daha az. Bilmiyoruz. Şimdi ama şunu söyleyebiliriz. Dünya Sağlık Örgütü'nün e, hazırladığı raporlarda şunu çok açık bir şekilde söylüyor. Asbestin, bir ton asbestli malzemenin içerisinde bunu yıkmaya başladığınız zaman yüz gram asbest yayılabileceğini söylüyor. Maksimum seviye olarak Dünya Sağlık Örgütü bunu söylüyor. Eğer üç yüz elli ton burada bir e, asbest varsa kontrolsüz bir şekilde hiçbir önlem alınmadan, etrafına işte brandalar gelmeden, içeride biraz da o yöntemleri anlatırız. Onlar alınmadan eğer bu bina yıkılırsa e, otuz beş kilogramlık bir lifin havaya salınması riski var. Bu bir risk. Dünya Sağlık Örgütü bunu söylüyor. Şimdi burada ne yapılması gerekiyor? Burada öncelikle işçi sağlığı ve güvenliği kapsamında mutlaka binanın çeperinin, şu an brandalarla çevrili olan kısmının çeperinin kaplanması gerekiyor. Yani yapının kontrol altına alınması gerekiyor. Şimdi karantina tabiri çok fazla kullanıldı. Hep bir işte çevre mühendisliği odası karantinaya alınsın alınmasın gibi böyle çok anlamsız tartışmalar yapıldı.
Evet.
Biz bölgenin karantinaya alınmasının doğru olmadığını söylüyoruz. Yani böyle bir çağrının yapılmasının daha doğrusu doğru olmadığını söylüyoruz. Karantina bir tıbbi terimdir.
Karantina, değerli vatandaşlar bakarlarsa, aratırlarsa T D K'ya karantina bir tıbbi terimdir ve salgın hastalıklar durumunda genellikle kullanılır. Biz mühendisler olarak kontrol ifadesini kullanırız. Dolayısıyla binanın kontrol altına alınması, dışarıya asbestin çıkmasını engelleyecek önlemlerin alınması gerekiyor. Şu an brandalar gerilmiş durumda. Bunu fileyle yapamazsınız. Örnekleri vardır. File yöntemiyle olmaz. Tamamını kapatacak, dışarıya sızmasını engelleyecek yöntem bulmanız lazım. Daha sonra binanın içerisinde asbestli kısımların da ayrıca kapatılması ve oraya söküm esnasında tozuma olmasından kaynaklı olarak o çıkan tozların e, o ortamdan uzaklaştırıp filtre edilip e, bertarafa gönderilmesi, o söküm işlerini yapan işçilerin de söküm işlerini yaptıktan sonra dışarıya çıkarken yıkanması, üstlerindeki o olası lif parçalarını e, dolayısıyla atık haline getirip e, oradan ortadan çıkması gerekiyor. Bu işçi sağlığı güvenliği için gerekli bir şart. Zaten siz o binayı güvenli bir hale aldığınız anda, molozları güvenli bir şekilde taşıdığınız anda çeperine bu konuda bir e, salın, salınım olması, havayı bu şekilde kirletme ihtimali de kalmayacaktır. Dolayısıyla insanların riskleri de, korkuları da azalacaktır. Hep söylediğim bir şey var. Bakın bu olayın başından beri. Asbest sorunu çözülebilecek bir sorundur. Bu ülkenin üniversiteleri var, çevre mühendisleri var, yetkilileri var, bakanlıklarımız var. Çalışma Bakanlıklarımız, Çalışma Bakanlığımız bu konuda hassas. En azından rehberlerini falan hazırlamış işçi sağlığı açısından. Çevre Bakanlığımız bu konuda hassas. Şimdi bunu yapabilmek için tek gereken şey, bakın, şeffaflık. Birinci kural. Yerel yönetimlerin şeffaf davranması. Bütün bilgiyi kamuoyuna paylaşacaksınız. Kimden neyi gizliyorsunuz? Hiçbir şey gizlemeyin. Sonuçta ben hiç zannetmiyorum ki değerli belediye başkanı da, değerli meslek odalarımızda, orada yaşayan yurttaşlar da kimsenin hastalanması, kimsenin kanser olmasını istemez göz göre göre.
Kimse istemez.
Bu bazen bilgisizlikten, bazen de maddi kaynaklardan, kaygılardan bir sıkıntı olabilir. Dolayısıyla bu konuda birinci kural şeffaflık. Şeffaflıktan sonra da e, siyasi irade, yerel yönetimlerin e, bu konudaki hevesleri, heyecanları ve bürokratların da bu konudaki çabaları bizi bu sorundan kurtaracaktır ve Türkiye asbest sorununu çözebilecektir. Bir konu daha ekleyeceğim. Bu asbest bir atıktır, tehlikeli atıktır.
Lütfen buyurun.
Bizim atık yönetimi yönetmeliğimizde, Çevre Bakanlığı'nın yönetmeliğinde tehlikeli atık olarak ifade edilmektedir. Biliyorsunuz bir taşıma tartışması da oldu. Bu atıklar bölgeden lisanslı kamyonlarla taşınmalıdır. Lisanslı kamyon ne demek? Çevre Bakanlığı'nın kontrollerini yaptığı, dışarıya asbesti yaymasını engelleyecek, tehlikeli maddeyi yazmayı, yaymasını engelleyecek araçlarla bunların taşınması lazım. Bu birinci kural. İkinci kural, taşınan bu tehlikeli atıkların da bertarafının birinci sınıf düzenli depolama alanlarında depolanması gerekiyor tehlikeli atık.
Bu iki kuralın yerine getirilmesi lazım. Buna dair belgelerin de kamuoyuyla paylaşılması lazım. Biz bilgi edinme kanunu kapsamında bunları talep ettik belediyemizden. Şimdi burada başka bir problem çıkıyor. Bir açıklama yapıldı. Denildi ki biz bu atıkları İzaydaş'a gönderiyoruz. Kocaeli'ne gönderiyoruz dediler. Şimdi Ankara'dan siz alıyorsunuz bu atıkları Kocaeli'ne gönderiyorsunuz. Bu bizim mevzuatımıza göre de aslında doğru bir yaklaşım değil. Çünkü en yakındaki bertaraf tesisine bunları bırakmanız lazım. Ankara'da şu anda birinci sınıf atık bertaraf tesisi bulunmaktadır. Bunun önlemleri ve lisanslı bir bertaraf tesisidir. En yakın tesis olarak oraya götürülmesi mevzuatımız ve bilimsel veriler açısından bir zorunluluktur.
Hmm.
Bunu da unutmamak gerekiyor.
Bu da ayrı bir boyutu.
Evet.
Yani aslında şu anda tartışmayla ilgili inşaattaki yıkımın durmuş olması e, bir en azından şu anda çok büyük bir risk olmadığı gibi bir tabloyu çıkarıyor ortaya.
Evet.
Ve e, aslında önlemler alındığı takdirde e, bu sorunun rahatça çözülebileceğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Bugün en azından karantinalık veya benzeri bir durum olmadığını söylüyorsunuz. Yani buradan aslında şunu söyleyebiliriz. O bölgede oturanlar, o bölgede çalışanlar, yaşayanlar rahatça yaşamlarını sürdürebilir diyebiliriz, değil mi şu anda?
Yani diyebiliriz. Şu an bize bunu demememizi gerektirecek bir veri yok. Çünkü havadan lif analizleri yapıldı. Yapılması gereken şey şimdi odalarımızın yaptırdığı ve M T A'nın yaptığı analiz katı numuneden gidiyor, o bölgeden numuneyi alıyor, götürüyor, analiz ediyor. Diyor ki burada asbest var mı yok mu? Evet, asbest var. Türünü de belirliyor aynı zamanda. Ama bu havada dolaşan bir life dair bilgi vermiyor. Bizi maruz edeceğimiz şey, biraz önce tavşan örneğini verdim ya.
Evet.
Tonlarca kilo beraber asbest diyelim, bir şey olmuyor. İşte tavşan örneğinde bu söyleniyor. Ama bunu solduğunuz zaman kanserle karşı karşıya kalıyorsunuz. Dolayısıyla bizim için önemli olan şey havadaki lif miktarıdır. Havadaki lif miktarına dair de çeşitli ölçümler yapıldı. Bunlar raporlandı. İş yerleri içerisinde de yapıldı. Bir problem olmadı, ortaya konmuş oldu. Ha, kontrolsüz bir şekilde söküm devam ederse bu risk var mıdır? Kuşkusuz vardır. O zaman da bu ölçümlerin yapılması lazım. O yüzden biz zaten şunu söylüyoruz. Burada bir söküm işlemi başladığı anda mutlaka havadan numune alınması, iş yerlerinin çeşitli noktalarından numune alınmaya devam edilmesi, söküm bittikten sonra birkaç gün yine buna devam edilmesi yerinde olacaktır. Bu bizim için e, olası risklerin izlenmesini sağlayacaktır.
Peki, şimdi bir diğer konuya geçelim. Aslında e, Türkiye e, uzun yıllardır Türkiye'deki en önemli problemlerden birisi belki de sadece olduğunda konuştuğumuz depremler. E, işte bin dokuz yüz doksan dokuz felaketini yaşadık, ondan sonrasında Van felaketini yaşadık. E, Türkiye depremlerde çok canını kaybetti. Ve dört beş yılda bir çok ağır yıkıcı büyüklükte depremler istatistiklere göre Türkiye'de yaşanıyor ve yaşanacak da. Bunu, depremi durdurma şansımız yok. E, bakıyorsunuz işte geçen hafta Adıyaman'da çok büyük bir deprem oldu. Ondan önce e, Çanakkale'de, Akçakale'de inanılmaz bir hareketlilik vardı. E, depremle ilgili ortada bir sıkıntı var. Ve şu da söyleniyor. İstanbul'da deprem olacağı yedinin üstünde belli, net. Ama yarın mı, bugün mü, on yıl sonra mı bilmiyoruz. Ama önlem almamız lazım. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na, Çevre Mühendisleri Odası'na neler düşüyor bu konuda?
Ee, şimdi tabii şunu söyleyebiliriz baştan. İnsanları deprem öldürmez. İnsanları depremden önce alınan kararlar öldürür. Bina yapım kararları, imar kararları, afete karşı hazırlık kararları öldürür. Evlerimizin sigortalanmasıyla ilgili kararları öldürür. Dolayısıyla e, deprem öncesinde verilecek kararlar bizleri kurtarmak için bir avantajdır. Bu bir gerçek. Hayatımızda yaşayacağımız bir gerçek. E, ben Ankara'dayım, İstanbul'daki daha büyük bir risk altında diyebileceğimiz bir durum da yok. Hani bütün e, akademisyenlerin yaptığı çalışmalar Türkiye'nin her tarafında böyle bir risk oldu. Dünyanın her tarafında böyle bir risk olduğu zaten ifade ediliyor. Dolayısıyla biz e, çevre mühendisliği mesleki disiplini üzerinden şöyle bakıyoruz. Bizim için öncelikle bir risk değerlendirmesi yapılması lazım. Nerelerde ne gibi etkiler olacak? Buna dair hazırlık yapılması adına bunun yapılması lazım. Ee, olası deprem sonrasında afet yönetimini sadece çadır kurmak olarak algılamamak lazım. Ee, binaların, devlet binalarının sağlam bir şekilde yapılması ve o devlet binaları olası kazalarda insanların gidip orada da e, barınmalarını sağlayabilecek koşullar lazım. Afetlerde, depremlerde insanları en çok mağdur eden şey temiz suya erişimdir. Veya insanların kendi atıklarını yönetme problemidir. Bu gibi konularda hazırlıklı olunması gerekiyor. Yani mesela Japonya'da bazı bölgelerde olası depremlere karşı yeraltı depoları, su depoları hazırlanmış durumda. Bizde böyle bir şey var mı? Yok. Binalar yıkıldıktan sonra orada günlerce insanlar belki pis suya maruz kalmak durumunda kalabilirler. Bu gibi riskleri görmek lazım. İkinci konu şu, biliyorsunuz Kocaeli'ndeki depremden sonra e, büyük e, sanayi tesislerinde yangınlar çıktı. Oradan bir takım çeşitli kimyevi maddeler e, havaya karıştı ve insanları tehdit altına aldı. Tabii biz bunların ne kadar insanları etkilediğini bilemiyoruz. O dönemde yeterince ölçüm yapılmadığı için ama bu da çok önemli bir risk. Yani İstanbul'un diğer bir riski de aslında çeperindeki endüstriyel tesislerin deprem sonrası kazaya uğraması. Buna dair bir yönetmeliğimiz var. Büyük endüstriyel kazalara dair bir yönetmelik aslında. Çevre Bakanlığı tarafından yayınlanmış. iki bin on yılında yayınlanmış. Çok güzel. Ama yönetmelik diyor ki iki bin on üç yılında devreye girecek diyor bu yönetmelik. iki bin on üç yılı geliyor, bakanlık bunu erteliyor. iki bin on yedide devreye girecek diyor yönetmelik. iki bin on yediye geliyoruz. Ee, Ağustos ayı iki bin on altıda bir değişiklik yapılıyor ve e, iki bin on yedinin Temmuz ayına erteleniyor. Ertelenen şey ne? AFAD'ın harici eylem planları. Yani bizi afet sırasında koruyacak olan e, kurumun olası deprem durumunda, olası kaza durumunda, büyük endüstriyel kaza olduğu durumda nereye nasıl hareket edeceği, ne gibi önlemler alacağı konusundaki planlar, eylem planları şu anda henüz hazırlanmış değil. Neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Bilmiyoruz. Neyi beklediğimizi biz bilmiyoruz. Herhalde artık beklememek gerekiyor, harekete geçmek gerekiyor. Bu e, dün bazı tartışmalar da yapıldı. Sizin de televizyonunuzda çok değerli akademisyenler bunu konuştular. E, bu depremin otuz yıl sonra olması, kırk yıl sonra olması bizi neden bu kadar ilgilendiriyor bunu anlayamıyorum.
Bizim de sonuçta çocuklarımız var veya akrabalarımız var veya bizden sonraki nesiller var. Bugün olmasa bile onların can güvenliğini sağlamak, doğanın can güvenliğini sağlamak yine bizim sorumluluğumuzda değil mi? Bizim sorumluluğumuzda.
Elbette.
Dolayısıyla bugün alınan kararlar geleceğimizi kurtarmak için çok önemli diye düşünüyorum.
Yani aslında baktığımızda dediğiniz gibi yani neyi bekliyoruz? Bir sonraki deprem mi? Çünkü biz sık sık programımızda şuna yer vermeye çalışıyoruz. İşte akademisyenlerle birlikte depreme karşı nasıl önlemler alıyoruz, ne yapıyoruz, ne gibi çalışmalar yapılıyor diye. E, Hepsinin söylediği ortak bir şey var. Türkiye'nin yüzde doksan beşin neredeyse birinci dereceden deprem e, riski altında. E, ve buradaki yapı stokları eski haritalarda bin dokuz yüz otuzlarda, kırklarda, ellilerde, altmışlarda hep e, dördüncü, üçüncü derece gözüktüğü için e, büyük depremleri kaldıramayacak vaziyette. Aslında bu konuda kentsel dönüşüm e, çalışmaları da başlamıştı ama e, nasıl bir ivmeyle gidiyor sizce?
Hı. Yani aslında herkes çok net görüyor kentsel dönüşüm çalışmalarının nasıl gittiğini. Ee, yani üç dört katlı binaların yıkılıp on beş katlı, yirmi katlı binalar yapıldığını hepimiz çok iyi görüyoruz. Dolayısıyla kentsel dönüşüm aslında çok önemli bir fırsattı. Ama bu fırsat sanki bizim için bir tehlikeye doğru dönüşmeye başladığı gibi görüyoruz. Çünkü İstanbul'un birçok bölgesinde ben hani gidip görüyorum, orada yoğun bir şekilde yapılaşma olduğu için Bağdat Caddesi civarları ve başka yerlerde yıkılan binaların kat be kat daha büyükleri, daha yüksekleri yapılıyor. Bunlar ne kadar güvenli, ne kadar sağlıklı yapılıyor? Tabii bunların teknik kayıtları tutuluyor. Ama e, bu e, afet riskinin, bu deprem riskinin yeterince değerlendirilemediği kentsel dönüşüm sürecinde çok açık gibi görünüyor. Kentsel dönüşüm bizim için çok büyük bir fırsattı aslında. Nasıl fırsattı? Hem enerji verimliliği açısından da fırsattı. Çevresel konularda da bir fırsattı. Ama şu anda ne yeşil binalar görebiliyoruz ne de depreme gerçekten dayanıklı olduğunu söyleyebileceğimiz az katlı ve güvenli binalar görebiliyoruz. Bu gerçekten hepimizi tedirgin ediyor.
Galiba yeşil bina lüks kalıyor bütün bu tablo, <laughs> tablonun içerisinde.
Yeşil bina, evet, yani can güvenliğini bile daha sağlayama, sağlayamayan yüksek katlı binalar yaparken işte kendi suyunu temizleyebilen, kendi enerjisini güneşten, rüzgardan alabilen, o bizim hayalini kurduğumuz ve teknolojinin bu konuda ilerlediği o yeşil binalara kavuşmak dediğiniz gibi biraz ne yazık ki uzak görünüyor şu aşamada.
Evet, e, dediğiniz gibi aslında e, deprem konusunda yapılması gereken çok şey var. Yani e, bununla ilgili çalışmalarında bir an evvel başlaması gerekiyor. Ve otuz kırk yıl sonra da olsa sonuç belli. E, ama hepimiz de o güne borçluyuz belki de bunun önlemlerini almaya. E, katkılarınız için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, önemli noktalara değindik. Tartışılması gereken başlıklardı.
Hı hı.
Özellikle asbest konusu çok merak ediliyordu.
Evet.
Ee, buradan da bilimsel açıdan bunun durumunu anlatmaya çalıştınız. Çünkü herkes o bölgede oturan Ve bir şeye ne oluyor acaba, zehirleniyor muyuz diye tartışırken bu noktada söylediğiniz önemli. E, bir şey söyleyeceksiniz galiba, onu noktalayalım.
Kesinlikle. Yani tabii şöyle, hekimlerin bu konudaki hassasiyeti çok anlamlı. Yani ben bazı hekimlerimizin de söylemlerini görüyorum. Gerçekten çok hassaslar. Çünkü doktora bile gittiğiniz zaman hasta mı olup olmadığına dair birçok tetkik yapılması ve o riskin değerlendirilmesi gerekiyor. Bu anlamda odalarımızın yaptığı açıklamalar çok değerliydi. Onları gerçekten kutlamak lazım. O hassasiyet zaten şu anda önlemlerin alınmasını ve bir yandan da yedek kararı alınmasını belki de sağladı.
Belki de.
Çünkü yıkılan binanın yıkılan kısımlarında, molozlarında asbest ol, ol, olmadığını söylemek şu anda mümkün değil. Asbestli bir alanın yıkıldığında e, hepimiz e, hem raporlarda hem de gözle ne yazık ki görebildik. Ama e, ne sağ olsunlar, gerçekten odalarımızın sayesinde e, bir önlem alınmaya başlandı. Umarım bir an önce önlemler alınır ve e, yıkıma ondan sonra devam edilir. Bu arada şöyle bir bilgi paylaşayım sizinle.
Tabii son cümlemiz olsun.
Hava gazı fabrikasının benim için şöyle bir anlamı var. iki bin altı yılında ben Çevre Mühendisleri Odası'nda çalışıyordum. Yeni mühendistim. E, alışveriş yaparken e, Çıkışlar Yokuşu tarafında Mimarlar Odası'nda o zaman Mehmet Ali, Ali Bey vardı. Baran koş, hava gazı fabrikasını yıkıyorlar demişti. Ben koşa koşa Mehmet Ali Bey ile beraber o e, şeylerin önünde, e, yıkım ekiplerinin önünde durmuştuk. Hava gazı fabrikasını yıktırmamak için. Çünkü bizim için tarihi ve kültürel bir mirastır. Keşke bu hale gelmeseydi. Keşke orası tarihi kültürel bir miras halinde korunabilseydi. Ve şu anda yurt dışından gelen ziyaretçiler de oranın önünde fotoğraf çektirip e, sosyal medyada paylaşabilselerdi.
Peki. Çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, günceli bugün de noktaladık. Bize güncel et kanal b nokta com nokta tr ve Twitter nokta com güncel kanal B adreslerinden ulaşabilirsiniz. Yarın on altıda biz yeniden karşınızdayız. Hoşçakalın.